Asgari ücret tartışmalarının sürdüğü bugünlerde Güneydoğu Ekspres gazetesi olarak sokağın nabzını tutacağız. Asgari ücretten beklentiniz ne?
Asgari ücret şu an standartların zaten çok çok altında yaşıyoruz. Hani şu an asgari ücrette bir değişiklik olursa 50 bin, 60 bin, 70 bin bile kurtarmaz. Çünkü şu anki ev kiraları bile 40-45 binden başlıyor. Yani insanlar bu şekilde gerçekten geçinemez. Daha değil ki 22 binden 25 bine, 30 bine çıkması en az yani bir insanın rahatlıkla yaşaması için 60-70 bin olması lazım.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
22.104 TL hiçbir aileye yetmez. Bırakın bir ailenin geçimini, bir kira gideri dahi en şu an bulunduğumuz yer Dağkapı semti, doğru mudur? Yenişehir Mahallesi'ndeyiz. Yenişehir Mahallesi'nin bu kesimde 18 bin liradan aşağı kira yok. Şu kesimin iç kısımlarında 8 bin 9 bin liraya köpek bağlasına oturmayacak evlerimiz var. Ama maalesef ki orada insanlar yaşıyor. Neden yaşıyor? Asgari ücretten veya asgari ücretin altında aldıklarından dolayı. Bunlar işverenler tarafından, SGK tarafından bilinmiyor mu? Biliniyor ama hep tamamen örtbas ediliyor. Bugün tekrardan söylüyorum, asgari ücret ne kadar olmalı? Asgari ücret 40 bin lira da olsa yine kurtarmayacak. Çünkü oran ve orantıyı yine dengeleyecekler.
Talebiniz nedir?
Talebim mi? 52 bin.
Geçinemiyoruz. <laughs> Ne o geçinebiliyor ne de vatandaş geçinebiliyor. Şimdi 22 bin liraya ne geliyor? 22 bin lira mesela bugün bir yere, bir markete gidersen ancak o günün ihtiyacını karşılayabiliyorsunuz. Bak 22 bin lira dediğin gibi para mıdır? Hele emekli zaten dediğin gibi acından geberiyor. Ben emekliyim. Benim kiram olmasa vallahi ben idare edemem. İlemi biz diyelim yani dilenelim mi? Gençlik kendi bilmiyor mu sanki? Onun bir günlük masrafı bizim bir yıllık masrafımızdır. Biraz da o düşünsün.
Tabii şu şartlarda geçinmek çok zor yani. En azından 40 bin olması gerekiyor yani. Çünkü bir kira 25 bin, 30 bin civarında masraf. Ev çocuğu okula gidiyorsa 40 bin ancak bile yetmez yani.
Ya bence okuduğum kadarıyla gazetelerde diyor ki 100 binin altında, yani 97 falan, 97 bin lira açlık sınırıdır. Şimdi bu açlığa göre en azından 50, 70, 80 olmalı ki hani diğer Türkiye'nin durumu bellidir, bütçesi falan. Yani ancak en az 50-60 olmalı yani.
Bence çok olmalı. Hiç kimseyi de kurtarmıyor. Çalışarak bile kurtarmıyor. 80 yaşındayım, çalışıyorum.
En az, en az 30 bin olması lazım. Yoksa adam kredi ne yiyecek ne içecek, çocuğu okula gönderecek, masrafı var.
Ücret 30'dan aşağıya olamaz. Olamaz çünkü yetmiyor. Yetmiyor yani, paranın bir kıymeti kalmamış ki. Markete gidiyorsun, burada bir yemek gidersen 700 liradan aşağı çıkamazsın. Asgari ücret 30 liranın altına düşerse ondan sonra asgari ücret 35 yapacak, 30 liraya yapacak. Yemeği 1 liraya çıkaracak. Öyle olmaz.